Faruk, ufak bir taşa çıktık herhalde ama bir inip bakalım mı nereye çıktık?
Abi o taş bu araba için çok küçük bir taş.
Çok küçük bir taş ama bir bakalım yine. Buradan iner mi sence?
Abi oradan inmez çünkü şase sürter diye umuyorum.
Evet, alttan vurur.
Evet, alttan vurur. Ne diyorsun? Beğendin mi arabayı?
Harika, harika. Deminki girdiğimiz yer de çok güzeldi.
Bu işin sonunda Erdinç abi şeyi vereyim, F onu vereyim, üstüne beş yüz bin lira çek vereyim, arabayı bırak git der gibi bir halin var ama.
Olabilir. O zaman bunun üstünü de açarız. Kapıları da daha rahat çekim yaparsın sen, değil mi? Yağmur durursa sökelim kapıları şeyi.
Bahsettiğim yağmuru duracak gibi durmuyor ama istiyorsan bir günde güneşli bir havada çekelim Erdinç abi.
Duracak. Evet. Tam da bugün havası ama.
Evet, bugün kesinlikle havası.
Güzel çamurlu araziye gireceğiz bugün. Evet Faruk, bayağı dolaştık bugün.
Evet, kısa bir dolaştık diyeceğini zannediyordum ama.
Hem arazi <laughs> yarım günümüzü aldı.
<laughs> Evet, fazlasıyla zamanımızı aldı.
Hem şehir içinde gezdik hem arazide. Ama bu bence tamamen arazi aracı.
Kesinlikle öyle.
Bir de yükseltme kiti arazi lastikleriyle birlikte kesinlikle sadece arazi.
Erdi- Evet, sadece arazi. Yükseltme yapılmış araçlar için sadece arazi. Düşük olan aracı yükseltme yapılmamış. Halihazırda orijinal olanı yine şehir içi günlük kullanımda mantıklı bir araba olabilir ama bu asla değil.
Günlük kullanımda nasıl da şehir içinde kaydık hiç beklemiyordum.
Evet.
Viraja bir girdik arabanın, yani <laughs> dedim herhalde <laughs> buraya kadarmış.
Senin o ara yüzün bir bembeyaz oldu, onu fark ettim. Evet. Bir video oldu.
Bunların üstünü açarken bayağı aparatları var değil mi? Bunu alyanla nereden açıyoruz?
Evet Erdinç abi. Yok, oradan değil. Üst tarafta iki tane burada şeyi var. Anahtarı var. Şunları kaldırdığınız zaman bunlar direkt geliyor Erdinç abi. Şu iki tarafında da şu arka tavan da komple geliyor. E, iki tarafında vidaları var. Bagaj içerisinde yan taraftaki vidaları söktüğümüz zaman bunu tek başına zor oluyor ama iki kişiyle aşağı indirebiliyoruz. Brandaları var. Ya branda kapatıyorum ya yazlık kullanımda yapacaksam e, hava gerçekten güneşliyse eğer şeyi hiç sökmüyorum. E, brandayı hiç kullanmıyorum.
Bir de bunu koyacak bir garajımızın olması lazım.
Evet.
Kapılarını nereden söküyorsun?
Erdinç abi kapılar için de sökülme noktaları şuralar.
Buradan söküp böyle direkt direkt çıkartıyorsun.
Direkt çıkartıyorsun.
Kapı üzerinde herhangi bir elektronik aksamı yok. Merkezi kilit haricinde.
Araba biraz kirlendi. Hiç böyle kirli araba da çekmemiştik ama mecburen.
E, ama
Lastiklerde de bu lastik olmazsa zaten bir anlamı yok.
lastik olmazsa anlamı yok.
Bu lastikle kurtardık o geçtiğimiz arazide.
Evet, kesinlikle öyle. Normal şartlarda bunun jantı da bu değil, lastiği de bu değil. Ama biz ağırlıklı olarak arazide kullandığımız için bir jant lastik takımı değiştirdik. Orijinal jantlar hala garajda duruyor. Yükseltme kitini yaptıktan sonra da Erdinç abi, normalde tamponun orijinali bu da değil. Ama yükseltme kitiyle birlikte lastik buradaki bumper'a değiyordu. O yüzden buradaki bumper'ı iptal edip daha sonra da komple Rogers Ridge'in şeyini aldım. Ön tamponunu aldım. Böyle daha güzel olduğunu düşünüyorum. Bir de vincim var. Şimdiye kadar çok kullanmak nasip olmadı. Bir yerde kalmadım çünkü. Ama bir gün kendimi böyle zorla bir yerde bırakıp onu bir deneyeceğim.
Bunda kalmak çok imkan dahilinde değil gibi ama olabilecek her yerden çıktık.
Sen orada bir yerde bir kaldın ama araba dört çekerde değildi.
Dört çeker alınca zaten hemen fark etti. Çok etkiledi bugün beni. Ama sadece arazide kullanıma uygun. Yani şehir içinde çok yoruyor. Biraz hantal kalıyor ama arazide muhteşem.
Kesinlikle.
O gücü şehir içinde hissetmiyorsun asfalt yolda.
Evet, arazide hissediyorsun.
Ama arazide harika. Ve çok keyifli.
Kesinlikle öyle.
Acayip bugün mutlu olduk ama çok da yordu bizi. İlk defa araba kullanırken yoruldum.
Yordu. Ama videoya başlarken sana bunu söylemiştim. <laughs> Yani şehir içinde kullanıma uygun bir araba olmaması sebebiyle yoruluyorsun. Salınımı olsun, sesi olsun.
Ozan da yoruldu. Derman kalmadı adamda.
Abi hafta sonundan hafta sonuna, ayda bir kere işte hadi canım sıkıldı bir orman havası alayım dediğim zamanlarda kullandığım bir araba. Onun dışında gündelik kullanım için çok uygun olduğunu düşünmüyorum. Gündelik de kullanmıyorum zaten. E, mecbur kalmadıkça kullanmıyorum. Ben keyif alıyorum. Karadeniz'de de çok kullandım. Şile'de ormanlarda da çok kullandım.
İlk fırsatta kar yağdığında bu arabayı karda bir denemek istiyorum zaten.
Evet, kesinlikle. Ya da Erdinç abi ben arabayı komple sana satayım.
Hepsini yaparız.
Abi bütün videoları sen çek.
<laughs> Olabilir, düşüneceğim.
<laughs> Beni hiç uğraştırma.
Alalım mı Ozan bu arabayı? Senin için olabilir, evet. Üstünü açarız, kapıları da çıkartırız. Rahat rahat çekersin. Bugün Jeep Rubicon'la birlikteyiz.
Arazi aracının atası.
Aynen. Tam bunun havası aslında. Şimdi araziye de gireceğiz birazdan.
Evet.
Şöyle bir dönüş yapalım.
Abi kaldırımdan dönebilirdin aslında. Arabanın altı kurtarırdı.
Ya alışmamışız ya şimdi.
Aynen böyle. Bu, bu, evet, kesinlikle öyle.
Bu senin içinde.
Kullanıyorsan bu arabayı hakkını vereceksin abi. Merak etme, sana gelmeden kasko yaptırdım arabaya.
O zaman sorun yok.
Kesinlikle.
Özgürce kullanabiliriz.
Aynen öyle abi.
Çok merak ediyorum şehir içindeki performansını. Hani şehir içinde nasıl kalıyor diye. Tamam, arazide muhteşem bir araç.
Abi şehir içi kullanımı için aslında çok fazla uygun bir araba değil. Çünkü hem büyük bir araba hem de normali yükseltilmemiş olan için konuşuyorum. Belki şehir içinde kullanılabilmesi mümkün ama bu biraz yükseltme kiti de olduğu için çok şey değil. Şehir içi kullanımı için uygun bir araba değil. Ben çok mecbur kalmadıkça kullanmamaya çalışıyorum. Bir yere gittiğimiz zaman park yeri problemi oluyor. Ee, artık park yeri bulamadığımda da az önce yaptığım gibi abi kaldırım maldırım ne buluyorsam böyle dikeylemesine kafadan çıkıyorum. Ama uzun süreli kullanımda bezdiriyor. Ee, uzun yolda da aynı şekilde. Biliyorsun bu arabadan bizde iki tane var. Sürekli Karadeniz git gel, Karadeniz git gel. Yoruyordu. Lastiklerden efsane bir ses geliyor. yüzü yüz yirmi geçtiğin zaman çok ciddi bir ses yapıyor ve içeride artık dayanılmaz hale geliyor. O yüzden ikincisini aldık. Onu Karadeniz'de bıraktık.
iki nokta sekiz motor, iki yüz beygir, dört yüz altmış tork. Torku da muhteşem.
Evet. Torku da muhteşem abi. Ya bu arabayı kullanıyorsan eğer hani ben şuraya girsem acaba çıkabilir miyim gibi bir düşünce hiçbir zaman Aklımın kenarlarından bile geçmiyor. Ya kesinlikle girerim, kesinlikle çıkarım. Arabanın ön tarafında bir de bir vinç var biliyorsun.
Bir de çok salınımlı böyle, değil mi?
Evet, yani şu an fark ettiğin gibi çok konforsuz bir araba şehir içerisinde.
Evet. Ama çok keyifli. Yani ona onu düşünerek kullandığın için arazi aracı kullanıyorsun.
Evet, keyifli. Bir de Erdinç abi şey de var. Hani e, şehir içi kullandığım zaman işte iki şeritli bir yolda gidiyorum mesela. İşte sağ tarafıma bakıyorum. Sağımdaki araba yanıma girmeye korkuyor. Yani kimse yaklaşamıyor arabaya. Acaba beni görür mü? Acaba işte geçerken lastiğiyle sürter miyim? Şu olur mu, bu olur mu diye. Ama kullanım açısından rahat yani. O yönünü çok seviyorum. Kimse böyle yanına girmeye cesaret edemiyor. Çok keyifli oluyor. Salınımı fazlasıyla yoruyor değil mi? İlk zamanlar böyle heyecanlı geliyor ama.
Ben benim için şu anda keyifli.
Evet ama işte bir iki saat sonra yormaya başlıyor.
Ama uzun uzun yolda ne olur böyle normal yolda onu biz tecrübe etmedik. Baksana araba <laughs> yerinde durmuyor.
Evet, yükseltme kitinin vermiş olduğu bir e, salınım da var. Yükseltme kiti olmadan bu araba yükseltme kitini ben yaptım. Yapmadan önce de bu konfor en az yüzde elli daha fazlaydı. Ama yükseltme kiti de koymayacaksam alır şeriye binerim yani. Niye buna bineyim ki?
Yani bunu arazide çok merak ediyorum.
Kesinlikle abi.
Birazdan gideceğiz.
Kesinlikle. Bu arabada en çok sevdiğim şey o. Buraya çıkamazsın diyorlar. Kesinlikle çıkıyorum.
Olmazı olduracaksın bu arabada.
Aynen öyle.
beş ileri otomatik, sıfır yüzü on nokta altı saniye.
Evet, performans odaklı bir araba değil.
Aslında o gücü şehir içinde hissetmiyorsun. Çok böyle biraz hantal kalıyor. Ama o da arazi aracı normaldir.
Hantal
Şehir içi için tasarlanmamış sonuçta.
odaklı yapılmadığı için. Evet, kesinlikle.
Bu arabayı alınca şehir içi kullanımında kullanılmalı mı yoksa sadece arazide mi kullanılmalı? Bence sadece araziye girmiyorsan bu arabayı kullanmanın bir anlamı yok. Bu araba
Erdinç abi eğer arabada yükseltme kiti yoksa tamam şehir içinde kullanılmalı ama benim gibi yükseltme kiti yaptıysanız ki ben Karadeniz'deki araç içinde yükseltme kiti yaptım. Kesinlikle arazide kullanılmalı.
aslında yükseltme kiti yapmaya gerek var mı bu arabada?
Yani abi aykırı sporlar yapıyorsan eğer var. Yani e, biz İstanbul içinde bunu ne kadar deneyebiliriz e, bilmiyorum ama Karadeniz'deki bu fotoğrafları sana göndereceğim. E, mutlaka önce ek- ekle videoya. Bu araba buraya çıkmaz ya. Denilen neresi varsa hepsine çıktım. Ve esas keyif de bence o. Yani yükseltme kiti yoksa bu arabaya binilmemelidir.
Aracın fiyatlarına iki ile dört milyon arasında değişiyor. Aracın kilometresi, işte bu yükseltme kitleri uygulayanlar var. Değişik fiyatlarda iki ile dört arasında. İkinci elde de talep görüyor aslında.
Evet, talep görüyor, sıfır talep görmüyor.
Meraklısı çok.
Çünkü rakamları fazlasıyla afaki.
Ben en azından ulaşılabilir rakamlarda bu.
Evet, ben bu arabayı aldığım zamanlarda bahsettiğim rakamların bir milyon lira falan altına almıştım. O zaman çok pahalıydı, o zaman çok fazla keşfedilmemişti de bu araba.
Arazi tutkusu olanların hayali. Şehir içinde de dikkat çeken bir karakter.
İkinci Dünya Savaşı yıllarından beri e, üretimi olan bir araba. Çok fazla karakteri değişmiş bir araba da değil Erdinç abi.
Evet, iç dizaynı sade ve o geçmişi yansıtıyor.
Hani. Evet. Ve şey, bu kapılar falan sökülebildiği için de Erdinç abi arabanın bütün elektronik aksamını, cam düğmelerini vesaire hep or
Kapılar ve tavan sökülebiliyor. Camları buradan açıp kapatabiliyoruz.
Evet, orta konsoldan.
Kapılar söküldüğü için cam kumandası burada. Dört cam kumandası.
Elektronik aksam biraz da yüksekte durduğu için Erdinç abi. Gerçi bende şnorkel de var ama normal şartlarda yetmiş iki yetmiş altı santim civarıydı arabanın e, yerden yüksekliği var. Su için yüksekliği var. E, ama bu rakam bende biraz daha yükseklere çıkıyor. Araba e, normalinden çok fazla yüksek.
Burada da ayna ayarları burada. Klima kumandası burada.
Evet, elektronik aynası. Evet.
Çok öyle karmaşık bir tuş şeyi de yok. E S P tuşu burada. Tepe aşağı iniş burada. Dörtlü sinyaller, yükseklik ayarı. Bütün kumandalar burada toplanmış.
Diğer taraftaki kumandalarda evet, kapıda çok bir şey yok.
Kapıda bir şey yok.
E, kapıda çok bir şey yok çünkü kapı sökülüp gittiği zaman araba tuşsuz kalmasın diye.
Ortada bir şey kalmıyor. Şu klima şeyi de çok enteresan.
Evet.
Bu üç yüz altmış derece dönüyor her yere.
Evet.
Bir kesintisi yok.
Bu yeni jiplerde de hala daha böyle. Artık karakter oldu bu araba.
Faruk, burada da iki tane tuş var. Sway bar tuşu ve bunlar ne işe yarıyor?
Erdinç abi, e, sway bar arazi tırmanışlarında e, elektronik olarak ön takıma müdahale eden bir düğme, e, viraj dönüşlerinde e, viraj dönüşlerini iptal eden.
Bak bir jip daha geçiyor.
Evet, bir jip daha geçiyor.
Selamlaştık.
Evet, bu da var işte. <laughs> Zaten bir, bu huy bir motorcularda, bir Mercedesçilerde, e, bir de bu jipçilerde var. Gördükleri zaman mutlaka selamlaşıyorlar.
Otobanda bakalım.
Çok keyif vermeyecektir.
Ya çok hantal.
Abi savrulmayı görüyor musun?
iki nokta sekiz motorun gücünü mutlaka arazide hissedeceğiz.
Alamıyorsun. Evet. Tork için yapılmış bir araba aslında, hız için değil Erdinç abi.
Yaklaşık on litrede bir yakıt tüketimi var. Ki sekiz dizel, o da makul bir değer aslında böyle bir jip için.
Ee, abi fabrika verisinin sekiz nokta sekiz litre olduğunu biliyorum ama ben o değerleri hiçbir zaman göremedim ki yükseltme kiti, lastik, bunlar da tabii ki etken ama böyle bir arabaya binenine de ben yakıtı çok düşüneceğini zannetmiyorum.
seksen beş litrede deposu var. Ba-, oldukça büyük deposu.
Evet, oldukça büyük. E, yeterli de geliyor işin açığı Erdinç abi. Hani,
Ya on litre yakıt tüketimiyle seksen beş litre depo bayağı uzun menzil sağlar.
evet, uzun menzil sağlıyor. Yani
Şu kaldırımdan çok rahatlıkla <laughs> şerit atlayabiliriz.
çok rahat.
Direksiyonda da hız sabitleme tuşu var. Bluetooth var. Menü tuşu. Direksiyondan kumandalı müzik sistemi. Bunlar standart. Çok sade.
Evet, alt tarafta da pedal shift'ten olduğu yerde pedal shift yok ama onun olduğu konumda e, teybi kontrol edebildiğim bir e, düğme grubu var.
Evet, bu yokuşu çıkabilecek miyiz? Diferansiyel kilidimiz de şu anda devrede. Evet, burada biraz şey var. Acaba buradan geçer mi? Bilmiyorum. Ah, ah, ah. Ya, kurtardı. Mükemmelsin, mükemmel. Şu anda yolda mıyım? Görmüyorum çünkü önümü. İniyorum böyle.
Tamam. Tamam, böyle iniyorum yavaş yavaş. Evet, çıktığımız yere iniyoruz. Muhteşemsin Jeep. Senin çıkamayacağın yer var mı bilmiyorum. Herhalde yoktur. Yani yükseltme kitine bayağı laf ettik de gerçekten işe yarıyormuş. Faruk, nasıl çıktık oraya ya?
Erdinç abi buraya gelmeden önce arabayı kaskoyu iki yaptırmışım. <laughs>
Evet, çok yokuşta görünmüyordu ama çıkarken fark ettim, bayağı dik de yokuş.
Ozan abinin kamerasında çok dik bir rampa olduğu belli değil ama araç içerisindeki kameradan gayet belli oluyordu. Bence keyifli bir şey oldu.
Oradan yola çıkmamız güzel.
Atraksiyon oldu. Test ettiğimiz hiç arabada çıkamam.
Orada çok araba denedik. O yokuşu çıkamadık yani. İçinde dört çarpı dörtler de vardı. Gerçi bu lastiğin de önemi var. O bir metrelik yerde de yükseltme kitinin ne olduğunu o zaman anladım.
Lastiğin önemi var. Değil mi?
Evet. Yani gerekliymiş. Arazide gerekli.
Lastiğin önemi var. Diferansiyel kilidinin önemi var ki en çok onun önemi var bana sorarsan.
Ama işte şehir içinde de acayip sabırlı o. Tam bir arazi aracı. Bu arabayı arazide kullanacaksın. O zaman bize tehlike yok artık ya. Arabamız Jeep. Ben arabaya kıyamıyorum biliyor musun? Çok böyle şey yapmayayım dedim ama yapmak lazımmış bu arabayı.
Erdinç abi arabanın hatlarını belirledikten sonra dar bir yere giriyorsun mesela. Lastikleri o alana oturtturduktan sonra ee, evet tamam başarılı oluyorsun bu arabayı kullanırken.
Evet, onu gördük.
Şu an yavaş abi.
Nereye gidiyoruz?
Ee, buradan geçer miyiz? Geçeriz. Ama sağ taraftan e, şey yapmaz. Dur, dur. Birimiz yönlendirmemiz lazım çünkü Erdinç abi sol tarafını dönüyor. Aynen. Biz seni yönlendirelim.
Yok, solu görüyorum şu anda. Solu görüyorum. Sağlı gideceğim.
Tamam, biz seni yönlendirelim Erdinç abi.
Tamam.
Sen oradan geçersin. Şimdi biraz düz gel. Düz gel, düz gel. Dur, dur, az dur, az dur. Çekmeye başlama, dur.
Sollu geliyorum.
Evet. Gel, gel abi şimdi. Kır direksiyonu sola doğru. Tam kır, tam kır. Kurtarıyor, kurtarıyor, gel. Kurtardı.
On.
Al bana doğru gel, sağa doğru gel. Mükemmel.
One right.
Bak sağ tarafımız uçurum.
Boşluğu ortaya al Erdinç abi. Boşluğu ortaya al. Boşluğu ortaya al.
Çok güzel buranı ya.
Sola yanaşabilirsin Erdinç abi. Dallara mallara vurabilirsin değil.
Çizmeyelim.
Yok, çize kaplama zaten. Gerçi. Sadece bu tarz yerlerden yavaş geçmen gerek. Dip gaz yaparsan hop kanala atar araba kendine.
Bu araba bizi çok yordu bugün.
Evet, daha da uzatmayalım bence. Çünkü bayağı bir video birikti, evet, elimizde.
Aynen. <laughs> Bugünü bitirelim. Saat kaç oldu? Saat beşe geliyor.
Ama eğer yazlık ya da kışlık kar altında ya da işte yazın güneşte bir video çekilmesini isteyen varsa bence yorumlarda yazsın, o videoyu da çekelim.
Yorumlara yazsın. İstediğiniz zaman çekebiliriz. Araba her zaman Faruk'ta.
Kesinlikle. Emrinize amade.
Her zaman çekebiliriz bu arabayı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.